ÖSYM bu kısma bayılıyor. Lisansta, ÖABT'de, ön lisansta, EKPSS'de, TYT'de, AYT'de daha önce defalarca kez sordu. Peki ne bu? Karahanlılar dönemindeki eserlere bakacağız. Divan-ı Lügati Türk, Kaşgarlı Mahmut yazıyor. Peki niye yazıyor? Kardeşim bu adam diyor ki Türkçe Arapçadan üstün bir dil ve ben bunu her türlü kanıtlarım. Yiyorsa aksini iddia eden eser yazsın gelsin. Bu adam bu eseri Arapça yazıyor. Neden? Çünkü karşıdakilere bunu iyice anlatmak istiyor. Türkçenin Arapçadan üstün yanlarını ortaya koyuyor. Yetmiyor, bir de Türk dünyası haritası koyuyor. Alın biz buyuz diyor. Bizi hafife almayın. Bir diğer eser Kutadgu Bilig. Yusuf Has Hacip tarafından yazılıyor. Uygur alfabesiyle yazılıyor. Mutluluk veren bilgi anlamına geliyor ve siyasetnamedir. Devlet yönetimiyle ilgili bilgiler veriyor. Bir diğeri Atabetül Hakaik Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılıyor. İyilik ve kötülük kavramları üzerinde duruyor. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi tarafından yazılıyor. Allah sevgisini konu alıyor. Unutma, herkese iyi çalışmalar.